Siz Türkiye'nin en büyük sağlık e, temasındaki üniversitesiniz.
Evet. En çok bölümü olan
Ee, çok evet, en çok bölümünüz var. Çoğunu da doldurdunuz. Sağlık her zaman popüler.
yirmi altı branş dolu, evet.
Şimdi mesela e, arkadaşım zihinsel engelliler rehabilitasyon düşünüyor ama siz de mesela ben öğretmenliğini de gördüm.
Hı hı. Tabii.
E, o da ilginç.
Şimdi sağ, aslında sağlık tabii gittikçe prim yapıyor.
Onu da, onun paralelinde de onu anlatırsanız hocam. Evet.
Türkiye'nin ekonomik durumu arttıkça dünyada da böyle. Şu anda dört nokta üç iken sekiz, sekize çıkacak bir yirmi yıl içerisinde istihdam, sağlık istihdamı.
Evet.
Dolayısıyla sağlık branşlarını yazan bir elli, elli yıllık bir meslek hayatı olacak. Hiçbir zaman herhalde boş kalmaz.
Evet.
Devamlı iş imkanı olacak. Tabii biz A'dan Z'ye sağlık, sağlığın her şeyi var. İlk defa örneğin biz Sağlık Üniversitesi içinde zihinsel engelli öğretmenliği, üstün zekalı e, öğretmenliği, onun dışında P D R, onun dışında gelecek sene görme ve işitme açacağız.
Hı hı.
Dolayısıyla A'dan Z'ye bütün sağlığı kapsayacak. Tabii zihinsel engelliler hocam çok güzel söylüyor ama hmm, üniversite demek hoca demek. Yani e, bu çok önemli çünkü bir elli yıllık meslek hayatınızda hakikaten çok iyi öğrenirseniz, dört yılı çok iyi geçirirseniz insanlara da çok iyi hizmet edersiniz.
Hı hı.
Biliyoruz yani en büyük hizmet insana yapılan hizmet ve iyi yapmak lazım.
Evet. Bir de meşakkatli de bir iş. Çok sevmek lazım.
Çünkü kötü doktor, kötü doktor adamı öldürür.
Evet.
Bunlar da zaten hep doktorluk gibi branşlar, bir farkı yok.
Evet.
Zihinsel engellinin veya ne bileyim işte dil konuşma terapistinin, bir ergoterapistinin, bir gerontolojinin bir doktordan farkı yok. Bunlar artık kırk bölüm şu anda Türkiye'de açıldı.
Evet.
Yaklaşık otuz üç bölümü bizde var. Dünyada bu yaklaşık işte seksen bölüm. Yan dalları da içine kattığınız zaman dört yüz bölüme ayrılıyor. Evet. Gittikçe böyle bölüm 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 uzmanlaşma artıyor.
Uzmanlaşma artacak. Peki bu öğretmen olduğu zaman hocam e, atamayı Milli Eğitim mi yapıyor zihinsel engeller ve üstün zekalarda?
Tabii. Tabii Milli Eğitim. Milli Eğitim yapıyor ama çok kıymetli. Şu anda rehabilitasyon merkezleri böyle kaliteli insan arıyor.
Hı hı.
Ee, çok büyük bir açık var. Üstün zekalılarda da öyle, ze- zeka engellilerde de öyle. Ee, çünkü iyi yerden mezun olmak çok önemli. Bir de bunlar sağlık branşı. Türkiye'de yıllarca bunları fen fakülteleri mezun etmiş. Yani düşünebiliyor musunuz? Öğretmensiniz ama öğretmeninizle ilgili, öğretmenlik konunuzla ilgili görme mesela veya işitme veya zihinsel. Ya zeka engelli neden olur? Kromozom anomalisi mi, tek gen hastalığı mı, beyin anomalisi mi, şu mu bu mu?
Tabii biraz hani sağlık eğitimi de istiyor hani işin içinde.
Dolayısıyla bizim tamamı hemen hemen sağlık bölümleri hocalarımız derse giriyor.
Hı.
Tabii ki öğretmen losyonu alıyor. Dolayısıyla bizden mezun olmak çok çok bir ayrıcalık. Çünkü sağlığın içinden yetişiyor. Kendisi zaten sağlıkla ilgili bir branş öğretmeni olacak. Dolayısıyla biz o yönden farklıyız.
Evet, sizde de gördüğüm fırsatlar var, bakabilirsin.
Bu, evet.
Hani o vakıf üniversitelerinde inceliyormuş.
Evet.
Bu dönemde size ulaşabiliyorlar mı hocam?
Evet. Tabii her zaman yirmi dört saat.
Yani ek yerleştirme döneminde de size...
Tabii yirmi dört saat. Bizim zannediyorum zihinsel engelli de iki üç tane açığımız var.
Evet.
Ee, üstün zekalılar da birazcık var. Tabii Türkiye'de evet.
Evet, zihinsel engeller sekiz kişi görüyorum ben. Ee, Feyza Nur, e, üniversiteyi direkt arayıp hani oradan bilgi alman her zaman daha doğrudur.
Evet. Kesin.
Orada da bu dönem e, rehberler oluyor.
Evet. Tabii.